Fıstık buldum, fıstık yedim de.
Oo, afiyet olsun.
Eyvallah bebişim.
Şimdi buna vurunca...
Ha bu arada ağaçlara dikkat etten neyi kastettiğini de öğrenmiş olduk.
Aha evet, sen kaptın olayı.
Ya.
<laughs> Bir de bu ağaçta var.
Hacı.
Bak şimdi de bu ağaçta var.
Nereden?
Yukarısı gözüküyor.
Nereden görüyorsun lan?
Görmüyorum ben, kafamı aşağı eğdim. <laughs> Çözüm daha kolay. Ay.
<laughs> Hani çözüm müymüş?
Kafa aşağı inmiştim. Lan! Kafama düştü.
Gel ışığıma gel.
Kafama düştü ya.
Çözümü bulmuş paşam. Al sana çözüm.
Mermim var mı? Nerede var? Mermim.
Ben, bende silah bile yok. Hacı depar koysak ne olur? Boşluk. Dümdüz depar koyalım mı?
Nereye gideceğimizi bilmiyoruz ha.
Bilmiyorum, dümdüz işte. üç, iki, bir.
Koştum ben, koştum, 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 koştum. Koştum, koştum, koştum. Kaldım burada.
Ben de. Tamam olsun.
Işığı kapadım yanlışlıkla. Oturdum.
O boşluk. Bıçaklıyor bir de kaltak. Ölmüyor da ba- bacım ölsene affedersin ya.
Bu takıldı mı? Ha, öldü.
Ha. Şimdi.
İlerleyebiliyor muyuz? Yok.
Dur, neredesin sen? Şimdi bu tarafa doğru koş, koşalım. Hazır mısın?
Ben koş, ben geleceğim.
Aha.
Aha.
Gel dur burada.
Oturdum.
He ben de oturayım ya, iyi dedin onu. Çöm çöm çöm.
Çöp. Türk usulü. Tamam.
O telsiz tuşu neydi lan?
Kaydı.
otuz üç on, otuz üç ondan merkeze. Ananı Simon koş, durma durma.
Ana.
Ya bu Simon orospu çocuk. Biz seni kurtarmaya geldik buraya.
Abi kafama geldi ya.
Nereden sıkıyor oğlum bu? Run. Neredesin? Dur. Bekle ben de geliyorum sana. E, silahımız yok. Simon'u biz bununla öldüremeyiz ki.
Kaçacağız o zaman. İşte buradan kaçıyoruz ancak.
Geldiğimiz yer mi lan?
Geçelim.
Ne? Ne oluyor lan?
Aa, oradan mı çıkıyormuşuz?
No, ben bir yerdeyim boşluk.
Ben arkandayım. Ekran niye siyah beyaz?
Ha. Ya Simon. Oğlum sen ne karaktersiz bir şerefsizmişsin. Biz seni kurtarmaya geldik.
Aa, aa.
Abi ben yolumu yönümü kaybettim.
Buradan.
Boşluk. Ha.
Buradan buradan buradan. Arkandayım.
Ha. Simon'dan kaçalım. Aha orada şerefsiz. Ona...
Ne var?
Boşluk.
Ne? Nereden kaç?
Şuradan koşalım gel. Koş. Koş Simon'ın arkasından. Koş, kapı burada, koş. Gel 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 gel. Eyvah kapı. Kapı gitti. Simon var diye kapı gitti hacı.
Öldüreceğiz o zaman. Kim ateş ediyor? Lan bana vuruyor.
Ya sikeceğim.
Niye kaçtın o kadar uzak?
Ne biçim pis bir bölüm bu ya. Elimizde silah yok. Ne yapalım biz anasını satayım.
Abi Simon'ın cevabı yukarıda yazıyor.
Yukarıda yazıyor da adamda pompalı var. Nasıl yaklaşacaksın elinde Haydar'la?
İşte biri, birisi kaçarken, uzaklaşırken diğeri de arkadan vuracak.
He.
Buradan geçemiyorsun. Buraya gel. Abi beni vuruyor. Sen git vur şunu şimdi. Bana ateş ediyor.
Nerede ki?
İleride. Bana ateş ediyor. Ulan kafama düştü.
Abi yaklaşılmıyor herife. Dolanıp bölümü de geçemiyorsun. Hay sıçayım senin bug'lı oyununa Simon şerefsiz.
Ha.
Koşuyorum ben Geronimo. Bir kere vurdum acı. Yürü lan bodoslama, nasıl olsa yeniden doğuyoruz. Allah'ın belası şerefsiz.
Ben bak vuruyorum hala. Lan vuruyorum, vuruyorum. Vurmuyorum, vurmuyorum, vurmuyorum.
Tipe bak, tipe bak, tipine sıçtım. Vur kafasına, vur. Vur şerefsizi.
Öldü ya. Neredesin lan?
<laughs> Buradayım, korkma. Allah'ın belası Simon ya. Geri zekalı, yürü acı. O kilitlenen kapı şimdi açılır. Oğlum önden sen git, senin canın benden biraz daha fazla.
Gideyim de nereden gideyim?
Kafana bir şey düşerse sen hayatta kalırsın en azından. Hah buraydı.
Yok canım.
Yok. Nerede diyor?
Ha buraya buraya. Gel. Tamam.
<sighs>
Canı da bayağı çok ya.
Elinde pompalı sıkıp duruyor şerefsiz ya. En tilt olduğum şey ya. Ben de ekran gelmedi. Geldi mi sende?
Ben de siyah ekran. Efe, Efe bas. Ha Efe bas.
Oha.
<laughs>
<laughs> Abi ya bu ne ya? Uf. Ha, elimizde Haydar'la kaldık dımdız. Help me. Abo. Bırak şimdi help me'yi. Gel gel buradan gel. Eve gel. Boşluk. Boşluk.
Evde bir şey var gibi geldi bana.
O ne ya? <laughs> Bu ne ya? Boşluk eve gelir misin? Kardeşim. Canım.
Geleceğim. Kapıyı bulamadım ben.
Lan ne kapıyı bulamadın?
Hangi psycho? O dev buraya giremez, rahat ol. Aha şırınga. Boşluk, ikimize de şırınga. Al hemen.
Abi silah var burada.
Al şırınga, bırak silahı, şırıngayı al.
Alamıyorum silah.
Şırıngayı al. Bak ışık tutuyorum.
Dur bulacağım. Ha. Buldum.
Hangi psycho bu karakterleri yaratmış ben anlamıyorum ki. Ha bunları alamayız. Bunlar sadece şey, şeylere. Bağış yapanlara.
Kapının önünde mi lan bu?
Pa- bu oyuna destek verdiysen diyor, burada biraz rahat et kardeşim demiş. Aa biz pencereden çıkalım gel. Gel gel. Gel kardeşim. Ana çıkılmıyor mu lan?
Yok. Burada da var.
Ne demek yok?
Şu var. Ulan her yerde adam var.
Ee, abi. Pardon. Şuradan çıkalım. Ha.
Buradan da çıkılmıyor.
Hacı o zaman bir kere bize bir koyacak.
Yo ben çıkayım sen anlarsın. Yo çıkamadım. Çıktım.
Geliyorum peşinden. Gel gel o yönden gidelim gel. Ah!
Ah kafam.
Sıkıştım. Sıkıştım. Ya abi bu ne? Kaçma şansı vermemiş.
Evet. Ö ö neredesin ha?
Neyse Allah'tan geri başladık.
Geliyor. Aynı ya. Aha neredesin lan?
Sağa doğru başladığımız yerden sağa doğru koşuyorum.
Lan. Kafama bir şey vurdu.
Abo. Burada da var.
Her yerde var lan. Öldüm. Heh geldim mi?
Öldün geldin de geri dönmen çok uzun sürmeyecek, merak etme. Gel.
Geldim, seni takip ediyorum.
Gel gel burada bir şeyler var.
Ha yol var, yol var.
Gel. Gel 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 yeni bir ev buldum. Gel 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 gel. İçeride yine o psycho'dan var.
Bir bak.
Giriş. Giriş. Tipine sıçtım.
Vur lan. Al şu silahı sen vurursun bunu.
Ha bu benim tam Colt benim.
Yukarı çıkacağız.
Üçe çekeyim bunu da. Üçlü atış modundan da bir çıkarabilsem.
Ha. Hap, adır şey aldım. Senin canın kaç? Ha iyi.
İyi iyi benim canım.
Yukarı çıktım. Üst kattayım. Oğlum bırak onları, tabanca mermi harcama.
Ya ne bileyim tırsım ya harbi.
Nerede ne oldu?
Ha şundan al bir sen al bir ben.
Shotgun aldım. Shotgun'ın mermisini aldım.
Tamam o zaman güzel. Ben de burada silah aldım. Şunu da ikiye çekeyim bekle.
Oo al şu da mermileri al. Şu yerdekini al ama.
Ha güzel.
Ben B P yetmiş aldım.
Ee, adamları devleri mi keseceğiz biz burada?
E bu kadar.
Amaç o mu ya acaba?
Abi amaç o değildir ya. Çıkış vardır.
Yani. Aa dur. Sıkma lan bence.
İçeri girdi lan bu.
Ana.
Aha öldürdüm. Gel. Gel çıkalım buradan boşluk. Hadi. Hadi kardeşim gel. Gel boşluk.
Tamam arkandayım abi.
Aa buradan gidilmiyor. Tamam. Bura bu kadar. Diğer tarafı dolanacağız. Gel.
Bir ses duyuyorum.
Bırak Simon şerefsiz gelmeden şuradan gidelim. Gel. Köşelerden kenarlardan acı. Elbet çıkışı bulacağız. Aha.
Burası.
Bura nere?
Önünde.
Anne! De, dü.
Arkanda.
Çıkış buradan da. Gir içeri.
Nereye gireyim lan?
Eve, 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 eve boş. Gel. Ben sıkıyorum buna, tamam.
Hangi eve gireyim? Ev.
Ben sıkıyorum.
Aa mermi bitti lan.
Tamam. Sen koşmaya devam et. Şu devi indireceğim, içeri gel. Heh.
Gel ha.
Atla gel. Atla gel içeri. Gir gir. Eğil, eğil, eğil. Heh. Eğil kardeşim.
Dur silahı doldurayım.
Tamam, doldur. Sonra gel bu göçükten. <clears throat>
Geçemiyorum göçükten. Ha geçtim. Sen öndesin.
Tipini sıçayım senin. Prodigy.
Dört tane mi attı lan bu mermi?
Açıyorum kapıyı, gel.
Ah.
Ha, o ay lan öyle çıkılır mı adam karşısına?
Dur lan. Bir de şeyi ışığı yakmıyorlar ya. Haydar var yerde.
Haydar iyidir, Haydar al. Patates mi lan o?
Ha bu değil.
Yinox Vagertingis te City Köln Kultur, das Kultur en Dag mit Minna. Haz Yok İsveççe acı.
Almanca mı yazıyor lan? Sus ya.
Sanki biliyorum da. Neyse Danimarka'ya gittiğimde bakarım ben sana. Oradan bir şeyler öğreniriz. Aşağı yukarı aynıdır. Hazır mısın? Apao.
Testereci gibi.
Hacı ağır namlu ağır makineni çek de.
Yok ki.
Pompalın?
Yok işte onu diyorum ya.
İyiymiş. Hazır mısın?
Dur değilim.
Yaklar.
Şu an ne olduğunu inanamazsın biliyor musun? Drop yapayım şunu. Ee, drop.
Ne oldu lan?
Drop. Yere bıraktım. Gördün mü yere bıraktım onları.
Haydar var. Kayboldu galiba, yere bıraktın. Ne, ne bıraktıysan kayboldu sanırım.
Hadi be yapma ya.
Sen galiba düşüyorsun gene. Evet.
Düştüm ya.
Tam geri gel, bir şey olmaz. Yeni bölüme geçtiğimiz için. Ha, pompalıyla geldin.
Alsaydın keşke.
Hazır mısın?
Değilim. Numara veriyor. Heh, tamam.
Şimdi müdür.
Neredesin?
Ee, şey yapalım. Zaten önümüz bu. Dönülmez akşamın ufkuna gidiyoruz. Yan yana. Omuz omuza. Benimle misin?
Ha evet.
Dur.
Neredesin?
otuz üç on merkez, benimle misin?
K'ya bas. Anlaşıldı merkez.
Hadi go go. Gel ileri bak sürekli müdür. Testereci çıktığı gibi asılacağız tetiğe.
Yok sen nasılsın? Ben yan yakından
Hiç, hiçbir şeyin mi yok?
Shotgun'la vuracağım.
E tamam ha, yaklaşınca sen de sık. A- aha çıktı gene şerefsiz.
Nerede?
Ulan.
Nerede? Kim çıktı?
Sover testereciymiş, pardon ben şey sandım. Nerede? Boşluk, sürekli hareket et.
Gel gel şuradan gel. Açık alan.
Arkana bak arada.
Ha buradan açık alan.
Elbet göreceğiz.
Burada ev var lan. Doğru mu gördüm?
So lan dur. Kablo değiyormuş koluma, ondan tırstım.
Evin kapının içerideyim ben.
Yok mu kimse? Sen bir oraya bak, ben şu kapıya bakıyorum. Kapı kapanmıyor mu? Kapı.
Gel gel buradan içeri gireceğiz ya. Yok.
Lan bura başladığımız yer boşluk, dönüp dolaşıp nasıl başladığımız yere girdik biz.
Ha.
Gel çık dışarı hadi. Keseceğiz oğlum bunu. Ko- korkmuyoruz gel merkez.
Kim oğlum? Kimse yok.
Sen yürü, tam göbekten yürü, bu şekilde yürü. Çıkacak o lavuk, gösterecek kendini.
Senin arkandayım ya direkt. Durma.
Aha.
Nereden geldin?
Aha geldi. Mesafe koy. Uuu, koşuyorum ben.
Ah! Mermiyi doldurdum sonra.
Öldü.
Aa shotgun'la doldum lan.
Öldü. Öldü. Öldü.
Öldüm.
Öldü.
Nerede lan?
Her şeyim bitti ama son vuruşta öldürdüm lavuğu.
Dur dur geliyorum. Işık dur hareket et şunu.
İşte ben oto respawn'ı yanlışlıkla düşürdüğüm için seni canlandıramadım da neyse, sonuçta ikimiz de hayattayız.
Yok yok yok.
Sorun yok.
Canlandırma zaten ama mermiyle geldi.
<laughs> Tabii o daha tatlı geliyor değil mi öbürüne göre?
<laughs> Ya tabii shotgun mermisi full.
<laughs> Neyse hacı, temizledik.
Ne yapacağız?
Bundan sonra mı dur? Onu otuz saniye yapayım ki yeniden canlandırma şansımız olsun. Böyle çok kötü ya. Hadi takip et. Bende hiçbir şey kalmadı.
Seni göremiyorum ki.
Ne, ne, ne demek lan o?
Ha tamam şimdi.
Şş, öyle şeylerden boşluk. Bura yeni ev mi, geldiğimiz yer mi?
Geldiğimiz yer.
Değil mi?
Bak kalas, hardarlar var.
Tamam. Dön şimdi. Sağa doğru gidelim. Gel.
Seni izliyorum ya.
Ha, bu sınırdan ilerleyelim. Elbet bulacağız böyle gide gide.
Aha bak burada.
Ha yol, patika mı bu?
Gel. Hazır.
Hazır.
Sober'mış. Ha silah verdi bana.
Bana da shotgun ver.
Oğlum yine bu ağaçtan düşen şeylerin olduğu bölüm gibi bu.
Yok değil. Yaz, tahtayı görmüyorum. Yazı mazı yok. Ha.
Haydar al. Haydar hazırda var mı?
Birisi geliyor.
Ay. Vay helal. Çok iyiydi.
Birisi daha var.
Nerede bilmiyorum.
Bu kapı açılıyor mu? Yok.
Bak bakayım. Yok.
Buradan mı geçeceğiz?
O ha buradan devam edeceğiz müdür.
Yok.
Şuradan ha çıkılmıyor mu? Pardon çıkılmıyormuş.
Ee, burada mı yok? Orman
Oğlum amma aşıklık şey yapmışlar üşenmeyi. Hacı şurada şehir var lan. Aa. Bayağı bildiğin Stockholm işte burası ya.
Ha bu, bu orman ne o zaman?
Bizim Stockholm yani ha.
Neredesin lan? Ha. Tamam şimdi açık araziden bakıyorum şehre.
Bak manzaraya son bir defa daha. Hatta ba- bana bak, poz ver, bir screenshot alayım Steam için.
Atlasam mı aşağı?
Gülümse.
Durdum abi. Gidiyorum bak.
Ben de ışığı sana tutayım biraz. üç, iki, bir.
Tamam.
Aldım. Hadi devam.
Tamam sırıtmayı bırakıyorum.
Stockholm hatırası.
Geliyor.
Geliyor. Ha burada burada.
Sen burada. Vur.
Sen de vursan güzel olacak aslında biliyor musun boşluk?
Mermi harcamak istemiyorum biliyor musun?
Canım ya tabii canım ben ölmüşüm ne fark eder. Mermi yeter ki bitmesin.
Bir tane mermim kaldı. Hadi bakalım.
Bir şey olmaz. Bizim iman dolu göğsümüz gibi serhaddimiz gibi bir sürü bir şeyimiz var. De burada yol yok.
Burada evin içine mi gireceğiz acaba?
Hani ev mi? Nerede ev?
Ne bileyim. Vardır burada bir yerde.
Ha yok orada. Bir desen bakalım ben bir şey göremedim.
Sağdan gideyim. Buradan değil. Buradan gideyim. Buradan.
Nereye kayboldun lan?
Aa gel gidiyor buradan. Nasıl gittin lan? Yo. Aa. Dur lan nereden gidiyorsun sen? Heh.
Aa yeni bir kapı. Bu geldiğimiz yer mi yeni mi?
Bas bakayım.
Yeni.
Ha.
Oğlum biz geriye mi gidiyoruz? Hep aynı yerlerde miyiz? Yo. Bir dakika gel bir. Ha artık tam doğru yerdeyiz. We don't need to go back diyor. Da hiçbir silah mermisi yok.
Tamam, bunu tahmin edebiliyorum burada ne yapacağımızı. Ay, durulmuyor la üzerinde.
Aha, direkt koşacak mıyız?
Ha, da ben bir bakayım da bir şey var mı yerde? Yok. Go go. Ay Allah Allah.
Allah Allah. Demiyor.
Şaka mı lan bu?
Hadi geç bakayım. Zıpla geç.
Dur.
Zıpla.
Başardım. Aa, silah.
Dur geleceğim, dur gel.
Bir pompalı aldım. Diğerini sen al. Bir tane daha pompalı var. Aa, bir sürü var. Sniper mı lan o? Aa, sniper. Hacı, pompalıyı yere atıyorum. Sniper'ı sen al.
Dur burada bırakma, arkanda silah var. Taşın üstünde burada.
Tamam, şunu yere...
Ne yap?
Dur, sakin ol. Yere... Bak, yere pompalı atıyorum. Al onu. Yere attığımı al. Aa, bu. Bunu da alayım, tamam. Pompalıyı da sen aldın. Tamam, şimdi silahları ayarla.
on dört tane mermi var. on iki, dört. De, ha.
Bakayım. Vay, net de şey yapıyor ha. De bu kadar dar alanda olsa ne, olmasa ne.
Bu ağaçlı bir yer yani.
Yani burada sniper bir alta yaramaz. De hacı, ben iyice klostrofobik oldum. Bu ne arkadaş?
Ya. Aynen.
Nereye gideceğiz?
Ha.
Gel.
Buradan. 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 Vurma lan.
Hay ulan, mail geldi. Tırstım. Şu anda bizim kanalı kim üye olduysa ağzıma sıçtı arkadaşlar.
Ha bir de desene Don't Starve hafta içi çekiyorsun, hafta sonu çekiyorsun.
Şş, bırak şimdi karıştırma. Don't Starve şu anda şeyimiz yok. Sen yürü.
Bu ne?
Nişan alarak yürü.
Dur sen. Yo şeymiş. Buradan yukarı mı çıkacağız? Yo.
Gel gel, kapı var lan direkt.
Ha kapı var lan.
Ha. Devam. Bura bir nevi şey gibi, rahatlama bölümü gibi.
Bu ne?
Mermi al, silah al, yoluna devam et. Dürbünü açtım da zaten hayvan gibi titriyor. Dur bakayım.
F'ye bas abi.
Neyse, dürbün burada benim bir işime yaramıyor. Gel. Aa, bu metro. Oyunun tanıtım videosunda metro. Oo. Hacı burada dürbün işe yarar işte ama bak. Burada iş yapar. Oo, boşluk. Bak kimler var.
Aa, vursana sen onları. Vurayım mı?
Vur. Dur. Sen yaklaşanı indir. Ben uzaktakilere dalıyorum. Ha, bitti. Üzgünüm. Boşluk, bence dolanıp kaçalım. Bunlar mermi yetmez. Gel. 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 Koy deparı.
Ha siktir buradan. Heh.
Ben ilerideyim şu an.
Ben de geldim. Yoruldum ama. Devam et. Devam et yürümeye.
E atlayacağım mı aşağı?
Ne demek aşk? Anam! Hacı, o metronun içine falan girilmiyor mu lan?
Buradan. Buradan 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 sağdan sağdan.
Götünü yiyeyim boşluk, orada bir kapı vardır.
Sağdan gel.
Bana o kapıyı bul boşluk.
Araba buldum.
Audi ha, araba da Audi. Değil mi?
Aa, buradan gidiş yok. Heh.
Ne?
Buradan.
Ne, ne buldun? Helal sana be.
Çekiç lan. Çekiç buldum.
O ne ya? İyi alayım. Çekici alayım da aşağı düşmeyelim. Bu de arabaya vurayım mı la çekişte? Haydar'la vuruyorum. Neyse bırak şimdi. Çekici kullanacak bir yer çıkar ileride.
İçeri mi girmemiz lazım bir yerde?
Abo.
Çünkü
Boşluk, buna sıkacağız, kaçış yok. Tamam. Gel.
buradan mı içeri gireceğiz?
Abi bu hiçbir şey açılmıyor mu ya? Bir yerinden... Anam boşluk, şunu da indireceğiz. Ha güzel.
Lan vurma vurma vurma.
Bende mermi hiçbir şey kalmadı ha. Tamam gel kaçalım şuradan. Bir tane kaldığı için daha rahat ederiz. Oğlum bir giriş çıkış bir şey bulmamız lazım bizim. Allah Allah. Yoksa bunu bitirmemiz mi, indirmemiz mi lazım acaba?
He, mermi bitti. Ha, şat üç tane varmış.
Var mı? İyice helal sana be çocuk.
Ah. De.
Ya dur çekiç. Allah kahretsin. Çekici kullansana Tuna. Dur müdür.
Yani çekiç ne yapacaksın ki?
E, camları belki hani ilk yer ani durumlarda şeyler çekiçle kırılır ya oğlum. Bak.
Ha. Kır bakayım.
Tamam olmadı. Ama güzel mantık kurmuştum yani. Belki başka bir yerden balyoz lan bu, ayrıca çekiç değil.
O zaman çok vurman lazım. Ya da ha, buraya açacaksın.
Aha bak açık kapı var burada.
Evet.
Lan direkt E'ye basıp gidiyormuş. Vuu, metro çalıştırıyoruz ha.
Evet.
Oh.
Parsa bak.
Fartsa'ya gidiyor ha. Fartsa'ya bir iki, Fartsa'ya bir iki.
Bak. De mermi.
Dın dın. Aa.
Chapter kaç bu?
Hacı benim bilmiyorum da geliyor. Elimde o ne ya? Abi balyozla vuramıyorum ki ben. Öldüm ben boş.
Sanki ben çok rahat ölüyorum ben.
Ay oğlum yeni chapter'a geçmişiz lan.
Tamam.
Dur şampiyon, sakin ol. Bırak bırak. Şş, öldü zaten.
Evet bıraktım şu an.
Al, game de over. Mutlu musun?
Sen mutlu musun?
Tamam artık chapter on biri gördük ya. Artık şey yaparız. Devam ederiz buna da. Saat kaç?
Saat bilmiyorum hiç ya.
Bir baksana hacı.
On buçuk.
Oo, daha bunun yüklenmesi var lan, tamam. Artık chapter on bire de hafta içi hafta sonu yaparız bir şeyler ya.
Ha yani ne zaman müsait olursun bilmem.
Oha, altı shotgun mermisiyle öldü hatun, farkında mısın?
Bilmiyorum, ben bir iki kere sıktım.
Neyse hacı, hadi öpeyim seni.
Hadi.
Lan. Ya tamam hiç gel gel öpeyim öpeyim gidiyoruz hadi. Hadi canım esen kal, görüşürüz.
Hadi bay bay.
Görüşürüz eyvallah. Siktir lan Simon.